Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Efe Akdeniz. Bugün sizlere ilk videomu göstereceğim ve ilk videomuzda geceye yat komutunu nasıl öğrettiğimi göstereceğim. Şu şekilde, Gececiğim bana bakar mısın? Şu şekilde hayvanımızın kafasına bir baskı uygulayarak onu yatırıyoruz ve peşine ödül mamasını veriyoruz. Al oğlum. Ama kesinlikle hayvanımızın bu bölgesine bir baskı uygulamıyoruz. Ona zarar verebiliriz bu şekilde. Geceye on beş dakikadan fazla eğitim vermiyorum ben. Çünkü on beş dakikayı geçince sıkılabiliyor, yapmak istemeyebiliyor. Eğitimlerimizi o yüzden on beş dakikayı geçmeden yaptırmaya çalışabiliriz. Şimdi ben geceye normal bir şekilde yat diyeceğim ve bunu tekrar yapacak büyük ihtimalle. Yat oğlum. Yat gece. Gece yat. Yat oğlum. Yat oğlum. Yat hadi. Heh. Aferin sana. Şimdi bunu yaptıktan sonra tekrardan ödül mamamızı verebiliriz. Gece yeni öğreniyor bunları. Gece de şu an altı ayına yeni girecek. Yeni videolarımızda sizi bekliyoruz.